Bankaya da atak yapması zor ama. Aha Görkem yandın.
We need to locate a bomb.
Aşağı mı yukarı mı sizce?
Yukarı.
Yukarı bizce. Yukarı.
Be advised your drone has located a bomb. 10 seconds to insertion.
Murat Ace'e döndüm ben.
5 seconds before insertion.
Yani Kemal'le takılırsınız.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Ananı sikeyim. Çok kötü yedim ya. Çok kötü yedim ya. Lan ne güzel gidecektim ya.
Buraya gelecek var mı bana yardıma?
Kemal gelebilir. Kemal DMP var.
Burayı da değiştirmişler. Geldim. Şurası açık. Elektrik yok.
Yapıştırayım. Tamam.
EMP işlemiyor mu o alete? Normalde.
İşler.
İşlemedi.
İstemiyor.
Thatcher'ın fıttırı mı işliyor?
Böyle işlemiyor muhtemelen.
O hiçbir iş.
Gördün lan.
Ben mi?
Yok. Görkem.
Kanka at.
Ah Görkem.
Aa, atamadı.
Aa nasıl ölmedi?
Patlamadı. Arda arkanı açacağım ama ölmezsin değil mi buradan?
Aç bakalım.
Adam varmış. Yine bize ters bir takım.
Düzeltiriz kankam.
Recover the defuser. Down to one friendly.
Düzeltemedik.
Görkem'den değişik hareketler.
Hadi be, nasıl denk gelmedi o?
Ne oldu?
Sıktım, gördüm.
15 seconds.
Hı.
Oh.
10 seconds remaining. 5 seconds.
İzliyorum.
Ne yapacaksın şimdi?
<laughs>
The time limit.
<laughs>
Aldım ya kanki orugu. Artık gam yemem.
Orgu. Aşağıdalar şimdi. Hadi bakalım.
O.
Ha. Arkayı mı açıyoruz? O yeni heyeci.
Evet.
Bende şey var. Kırmaya şey var.
Arada da var.
We need to locate a bomb.
Reinforce içi kaç tane Hibana açıyordu? 4 mü?
2.
2.
Dörtlü yetiyor.
4 yetiyor. Evet.
Murat'ın iki dediği de bence dörtlü demek istedi o. Hani üçlü değil de ikili. Doğru mu?
Drone has located a bomb.
Yo, iki tane de açar.
10 seconds.
Açıyor mu iki tane?
Açmıyor lan.
Evet. Ben açıyorum hacı.
5 seconds before insertion.
2 tane açmaz ya. 4 tane açar o zaman. 2 tane şeyi açıyor.
Görkem şeye arka bankaya götürsene lan drone onu.
Proceed to bomb location and defuse it.
Tabii ki.
Murat pompalı var mı?
Yok.
Hiç yapılmamış.
Ona gidiyoruz.
Rook'u mu vurdun?
Hayır kaydı.
Rook var bir de yukarıda, haberiniz olsun. Open'da.
Geldi muhtemelen, onu da aldım.
Murat geldim.
Ben geliyorum aşağıya.
Arkaya gitti.
Eşleri açıyorum.
Arkaya gitti, arkaya. Ana şeyin içinde.
Op 4 last stop standing.
Söyle çabuk.
Camlı mekanın içinde. <laughs> Arda sağındaki odada, sağındaki odada.
Kur kur. Adam kuruyor.
Cover. Planting.
Solundaki oda, solundaki oda pardon. Ha orada da orada.
Ay amına koyayım.
Op 4 neutralized.
Sağ solu öğrenelim ya artık.
Ne operasyon yaptım ya. <laughs>
Heyecandan da. Vallahi heyecandan. Başka bir şeyden değil. Çok heyecan yapıyorum.
Daha 8 sene oldu, kuzey güneye geçemedik.
Şimdi yemezler onu.
Vallahi çok pis heyecan yapıyorum.
Alttan rushlarız.
Evet, oradan girelim.
Need to use your drone to locate a bomb. Drone has located a bomb.
Azami'ydi galiba o Murat.
Büyüt var. Smoke mu lan?
10 seconds before insertion. 5 seconds before insertion.
You found a bomb. Make your way to its location and
Watch out for Asami. I think she's playing close. Watch out.
Okay.
Kankam yatıyor burada.
Rook yine üste gitti. Arşivin orada.
Kaçtı kankam. Girebilirsiniz. Geldi, geri geldi.
Nasıl açacağız orayı ya?
Kanka vuracaksın da.
Yaklaşmam lazım.
Yaklaş. Geldiği zaman ben sana söylerim.
Ananın amını sikeyim senin ya.
Bakıyor. Bakıyor.
Yukarı geliyor. Kayıt yukarı geliyor. Kayıt yukarı geliyor merdivenden.
Burada. Full right.
Kemal.
Bakıyorum.
Açıyorum.
Merdivenlere gitti kayıt. Ay geri gel, geri gel. Tamam aşağıda. Kayıt aşağıda.
Orospu çocuğu hatch'i kesiyor ki.
O nereden burada?
Hatch'i kesiyormuş.
Şurada.
Üçü de aşağıda. Mira camının orada üçü de.
Birine denk getirdim.
Mira on doorway.
Burada bak işaretli olan yerde.
Mira on ping. Mira on ping. Four ping, Mira.
Tamam lan.
Kapıda.
drop the defuser. Friendly, last operator standing.
Bombanın arkasında biri vardı kankam.
Bir baş verirse eğer.
Op 4 last operator standing.
Last on doorway, Mira.
Kapıdaydı, kapıdaydı.
Ha burada. Gözükmüyor.
Helal.
Çok iyi be.
Op
Hayırdır lan? Gözükmüyor gözükmüyor.
Nice try.
Ne dedin Zike?
Tek atarız.
Çakal gel buraya.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Gel.
Avlama.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Down to 10 seconds.
Allah.
5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Arda yanına şey koydum. Çaldırgaç.
Tamam bro. Düdük.
Ya ben geç kaldım ya.
Nereden geldi? Bir yerden şey patladı.
Hisse ofisinden. Şuradan.
Ya bak.
Rush gelir mi?
Düdük öttü, yanında geliyor galiba.
Bende değil.
Tamam, o zaman şurada.
Göstermeyin aga şuna. Allah'ım.
Ne oldu?
Uzak tarafta. Kağıt odasının orada Kemal. Solunda. Aynen.
Arda şu kameraya baksana.
Ben gidiyorum, yokum şu an.
Ayağımına koyayım. Ayağımı gördüm şu piç ya. Orada odanın içinde. Kemal şu anda. Piç ölmüyor orada ya.
Ölmedi lan.
One friendly operator remaining.
Aa! Kalktığı gibi de ha, injurmuş lan. Balını sik. Kalktığı gibi de ES attı.
Hadi Zike. Hadi Zike.
Op 4, last operator standing.
Çok iyisin be Zike. Yapacaksın sen bu sporu, belli oldu. İşte bu.
Helal olsun ya.
Nice job dude.
İlk başta sesin oyunda gitti la.
Thank you.
Aynen.
Discord'a sonradan geldi. Niye?
Bilemenko. Ne lazım abime?
Burası.
Fenrir lazım.
Ben bunlar buralara bir yere geldi sanki, hayal mi gördüm, ne yaptım?
Secure the area. Keep the bombs protected. Be advised, Op 4 has found a bomb.
Hatch'lere ben gidemeyeceğim, haberiniz olsun.
Ben giderim.
Tamam.
Ben
Ön taraf yapılacak Arda.
Murat var orada.
Ha tamam.
asansörle yeni iyice yaptım ben.
Tamam, ben de ofise girdim şimdi.
10 seconds remaining. 5 seconds and counting.
Şurayı yapıyoruz mu?
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Nereye?
Yap yap, her yere yap.
Sen bilin. Dur bir lan.
Şurayı açabilir misin Kemal?
Aha.
Kemal şurayı açar mısın?
Buradan gelecekler.
Nereye?
Eyvah, ben sıkıştım aga.
Gel kaç.
Smoke atayım mı? Kaçmak istersen.
Atsana kanka şuraya be.
Nereye istiyorsun?
Oş.
Merdivene kimse bakmıyor bu arada.
Aldım aldım.
Şu arka merdiven.
Helal lan.
Garajda yatıyor, bekliyor hazırda.
Öldün mü?
Lan yanına.
Ana! Adamı göremiyorum ben ya. Bu ne biçim kostüm?
Kemal. İki kere üç kere geçtin la adamı.
Kanka hiç görmedim biliyor musun? Sıfır.
Burada. Merdivenden geliyor, merdivenden. Murat.
Yeni hiç açıldı.
Orayı nasıl açtılar lan?
Yo.
Hatch open on
Ay amına koyayım öldüm ya.
Merdivenden geldi, merdivenden.
Be careful open the
Girdi içeri. Çık geri çıktı merdivene.
Friendly, last operator standing.
Fuck, sorry man.
Ying and B Vault.
Arda B'ye girdi.
Hiçbir şey görmüyorum ki.
B'ye girdi. Senin oradan adam girdi. Buraya.
Mission critical. Bomb defuser activated. Defuser located. Disable it.
Hadi be.
All friendlies were eliminated.
Yapacak hiçbir şey yok.
Mission failure.
Benim o kadar yalnız kalmamam lazımdı orada.
Aynen.
Hatch'ler bitirdi bizi.
Yukarıyı savunmamız lazım ya.
Görkem sen
Heh.
sadece hatch'leri mi atıyorsun şeyi? Sen hatch'leri at.
Yo.
Ben
Tamam kanki zaten arka gene hatch'le şey attım. Ofisin içindeki hatch'i attım. Bir tane hatch kalıyor atamadım.
Ben Mira camlarını atıp direkt yukarıda oynayacağım. Siz Miralarda oynarsınız.
Tamam.
Secure the bombs.
Ya bir tane buradaki hatch'i atıyorum, bir de yeni hatch'i atıyorum işte.
Şuraya amına koyayım dur.
Ne yapıyorsun kız?
Şurayı açar mısın ya <clears throat> Kemal?
Açayım mı?
Aynen karşı tarafı aç kanka.
Tamam.
Op 4 ready for assault.
Görkem ofisler bende.
Tamam.
Hadi lan koy şu camı. Oğlum cam koymuyor, şaka mı? Ha?
10 seconds.
Drone var. Drone nerede göremiyorum.
Yeni hatch yapıldı mı?
İçeride drone var.
Yeni hatch.
No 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 no.
Yaptım.
Tamam.
Why? Why you leave that open?
Op 4 has located a bomb.
You just make it easier for them to do a fast plant, you know that?
Engage.
Fenrir şuraya da şey atabilir mi?
Atar. Nereye?
Yine Ece kanka.
3 numaraya okey.
Drone'u şurada buldum drone'u.
Tamam. Adam mıymış lan o?
Nerede öldün?
Tünel girişinden vurdu. Ben de onu gördüm aslında ama. Kemal ne yapıyorsun?
Tamam şey oraya bakıyor.
Amına koyayım sıçtım.
Neyse en azından açtırmayacaksın. Lül.
Aa, defuser sende Kemal.
Defuser mi bende?
Aynen masanın dibinde.
Şurada vurdum ölmedi baksana kaçtı.
Zike, don't waste your time.
Şurada da vurdum.
Defuser at upstairs. Kemal'e desteğe mi gitseniz ya? Defuser orada.
Kankam burada adam var.
Tamam.
Öldüm amına koyayım ya. Merdivenden geliyor. Careful, careful stairs. Şey, Görkem o merdiven.
Tamam, merdiven bende.
Evet.
Amına koyayım nasıl?
Kemal yukarı çıkmış olabilir hacım. Orada ki kamerayı vurdu.
Tamam.
Artık ne kadar oyalayabilirsiniz oyalayacağınız ya.
Aynen ben oyalayacağım burada.
Merdivenden gelen biri gitti de başka var mıydı?
Var var.
Sol tarafında drone var kanka.
Şu mu?
Tepende bak. Tepende sol. Full sol. Heh.
Ben diffuser'ı almamalarını sağlayacağım ya.
Zaten kaldı 15 saniye. Alırsınız.
15 seconds left. 10 seconds left.
Üstümde geziyor.
Nice.
4, last operator standing. Time limit reached.
JJ.
JJ. Fenrir akıyor.
Aynen.
Akar. Arkadaşlar ben bir markete gidiyorum.
Ben de çıkıyorum.
Hadi bakalım.
Haydi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Tamam, biz de mola verelim o zaman Görkem.
Hadi bakalım. Tamam kanki.
Yemek memek bir şeyler çözeyim ben bakalım.
Olur.